Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş'la oynadığımız maç esasında bizim adımıza biraz şans, Beşiktaş adına da şanssızlık içeren bir maçtı. Çünkü kadrosunda sürekli yer alan futbolculardan önemli bir bölümü bu akşam bize karşı görev yapmadı. Gerçi bizde de sezon başından beri süreklilik arz eden 4 tane arkadaşımız yoktu. Zaman zaman temposu yüksek maç oldu. Her iki tarafında kazanabileceği bir maç diyebiliriz. Maçın bizim adımıza önemli tarafı geriye düştükten sonra dönüş yapabilmek. Bu bir takım için çok önemli bir faktör. Bu ilerisi için de bizi umutlandırıyor. Her hafta söylüyoruz, yeni kurulmuş bir takımız. Aramıza 10 tane yeni katılan arkadaş oldu. Bunların da kulübe ciddi bir mali yükü olmadı açıkçası. Geçen sene 1. Lig'de mücadele eden arkadaşlarımızla önemli bir bölümüyle devam ediyoruz. Şu anda düşündüğümüz puan hedefinin hemen hemen çevresinde dolaşıyoruz. Çünkü Süper Lig'e yeni çıkmış bir takımın sezon başında böyle bir performansı çok kimse beklemiyordu açıkçası bizim dışımızda. Ama çabuk bir adaptasyon dönemi geçirdi gelen arkadaşlarımız. Kalite olarak çok yüksek kalite gösteremiyoruz ama mücadele olarak yüksek bir mücadele ortaya koyduğumuzu sezon başından beri rahatlıkla söyleyebilirim. Futbol bir hatalar oyunu. Neticede yediğimiz gol de böyle bir hatadan kaynaklandı. Bu esasında o dakikalarda önemli ölçüde takımları düşüren bir faktör olur. Ama geri dönüşümüz cidden iyi oldu. O bakımdan futbolcularımı bu manada kutluyorum. Daha sezon başındayız. Yani sezonun çok kısa bir bölümünü geride bıraktık. İlerleyen haftalarda hangi tabloyla karşılaşırız bunu bilemiyoruz. Biz kendi çalışmalarımıza, kendi düşüncelerimiz içinde yer alan hedefe varmak için sezon sonunda büyük bir mücadele ortaya koyacağız. Oyun anlayışımız İzmir'de veya İzmir dışında değişmez. Zaman zaman Ufak da olsa değişiklikler yapabiliriz. Bu hem oyun bazında hem oyuncu bazında olur. Neticede taraftarımız bu akşam takımı son derece 90 dakika olumlu şekilde destekledi, destek oldu hepimize. Dediğim gibi beşiktaş zor bir dönemden geçiyor. Önümüzde oynayacakları bir Ajax maçı var. Bu hem beşiktaş hem Türk futbol adına da önemli bir gece. Böyle talihsiz bir dönemde böyle bir maça gitmeleri onlar adına büyük şanssızlık. Maçtan önce de söyledim, beşiktaş başkanıyla, teknik adamıyla, oyuncusu, camiasıyla saygı duyulacak bir camia. Bu saygıyı saha içinde de saha dışında da kendilerine göstermeye gayret ettik. Neticede 90 dakikalık bir mücadeleydi. Ve bundan sonra da her iki takımın da bu tür mücadeleleri devam edecek. Benim futbolculuğum zamanında Altay çok önemli bir giriş yapmıştı lige. O zaman da kısa süreli bir, hatta uzun süreli bir liderlik yaşamıştı. Bu akşam maç fazlasıyla lider olduk. Bu bakımdan bu kelime dahi bizi psikolojik olarak son derece olumlu etkiliyor. Ama neticede başlamak önemli, lige başlamak, devam etmek önemli. Onlardan daha önemlisi de ligi bitirmek. Hangi şartlarda bitireceğiz? Bu çalışmalarımız devam ederse, bu birlikteliğimiz devam ederse düşündüğümüzden daha bir yerde olabiliriz diye tahmin ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Mücadele eden bütün futbolcuları da bu akşamki emeklerinden ötürü kutluyorum.
Ali Aydın, Sözcü Gazetesi. Hocam tebrikler. Planladığınız hedef nedir sezon sonu için Altay'da? İkincisi, siz şimdi tabii sizi bulmuşken de bunu sormak lazım. Engin tecrübelerinizden de yararlanmak lazım. Bunca yıldır Türk futboluna hizmet ediyorsunuz. Bunca yıldır da teknik direktörlük yapıyorsunuz. Beşiktaş'ın yaşadığı bu sakatlık talihsizliği sizin başınıza hiç geldi mi? Birçok olay başınıza gelmiştir ama böyle durumlarda ne yapılmalı?
Maçtan sonra Sergen Hoca ile biraz oturduk, sohbet ettik. Kendisine aynen şunu söyledim. Aşağı yukarı hayatımın çok büyük bölümü saha içinde ve saha dışında futbolla geçti. Ben ne futbolculuğumda ne teknik adamlık dönemimde böyle bir tabloyla karşılaşmadım. Ve Allah hiçbir teknik adamı da böyle bir tabloyla karşı karşıya bırakmasın.
Hedefimizi sezon başında esasında ben açıkladım. Yani Altay ile ilgili bazı yorumlar, düşünceler kamuoyunda yer alınca, yani Altay'ı Süper Lig'de kalıcı olabilir mi diye düşünenlerle ve konuşanlarla ilgili bir şey söylemiştim. Biz ligde kalıcı olmayı değil, önemli ölçüde yukarılarda, yani klasmanda yukarılarda bir yer almak istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Şu ana kadar gösterdiğimiz grafik bu doğrultuda gidiyor. İnşallah sezon sonunda da böyle olur.
Son bir soru daha sorabilir miyim hocam? Siz iyi bir İzmirlisiniz. İzmir'in de bu kadar futbola karşı bir potansiyeli var. Taraftar kitlesi olan müthiş bir şehir. İzmir şampiyon çıkarabilir mi hocam Türkiye Süper Ligi'nde? Yani bu potansiyel var mı?
Türkiye'de çeşitli şehirlerden şampiyonlar çıktı. Tabii birçoğu İstanbul'dan. Onun dışında da şampiyon çıktı. Gayet tabii çıkartabilir. Bunlar çok köklü camialar. Tabii şampiyon olmak için bir takım şartların biraz da oluşması gerekiyor. Bakın yani bunu bir şey olarak, mazeret olarak söylemiyorum. Biz bütçesi transferde en düşük kulübüz. Aylarca doğru tercihler yapabilmek için izledik, izledik, izledik ve bir kadro oluşturduk. Daha iyisi mümkün müydü? Bu yıl için mümkün değildi. <clears throat> Ama siz eğer iyi bir takım olabiliyorsanız, <clears throat> birbirini tamamlayan, bütünleyen bir gruba sahipseniz Türkiye Süper Ligi'nde her şey olur. Onun için ben o şampiyonlukları defalarca yaşadım. O yolun nedenli zorlu bir yol olduğunu biliyorum. Ama bazı şeyler zaman içinde değişebilir. Bazı şeyler değişir. Peki, teşekkürler arkadaşlar.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.